Akşam başlamadan pencere önünü çekelim. Bakın, yağmur yağdığı halde lekeler çürümüş durumda. Yarın sabah burada lekeler olursa buraya hayvan dayattıklarının işaretidir. Bu şeylere dikkat edin. Çünkü bu yöntemi ölen komşuların orada da görüyordum ölmeden önce gece yarısı kontrol edip ve kayıtta. Bunun hakkında susamam yani. Tuk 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 diye burada panjurun üstünde ezan öncesi ve burada nöbette. <laughs> Panjurun üstüne gittiler diyor. Oradan yüksekten atladı yere, yemin ederim. Ben de dedim ki he, oğlunun daha önce elinde tuttuğu tık tıkla dedim. Bu yavru kedilerden yeni yetişmeler yani. Hepsinin yaptığı aynı eylemi yaptırabiliyorlar. Burada böyle bir tane engellediler mi pending diye duruyor orada. Buna susmak mümkün değil yani. Kaç kez kaç kez kaç kez uçan maymunluk yaptılar. Aile boyu. Kapıdan çıkacağımız zaman orada. Sezonluk. Yağmura geliyor. <laughs> Kaç kez hem de. Biz çıkacağız içeri doğru. Bahçeye çıkıyorum pat. Kapıya. Sayısız kez. O daha engellemişler. Seninle burada görüşürken. Kızma bana şimdi. Sen duymadın mı o kediyi? Pataküte pataküte pataküte. Ha? Cevap ver.
Duydum.
Duydun. Ha, benim pencereme pata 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 zannettim birisi vuruyor oraya. Birisi tabancalı birisi. Çünkü yapar. Sen açtın pencereyi, görmedin mi kim duruyordu orada kapıda?
Bir kadın duruyor.
Bir kadın duruyor. Hangi kadın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ha.
Tanımadım.
Yok, tanımazsın.
Bir hortum da buraya çek. Onu da kesmiş çünkü buraya gittik. Buraya gittim dedim. Burada tam pencerenin ortasından çektiğin gibi bir hortum da o tarafa çek dedim. Pat diye engellemiş. Bütün o pending videoların nerede kesildiği belli oluyor. Efendim? Nasıl o kız dedi bana be? Uyan lan dedim, kim burada bağırışıyor penceremin önünde, cadılar mı toplandı? E, burada yeri burada be. Lak lak yüksek sesle. Sonra bakmayacağız ne oluyor diye. Ve bizi çekiyor hayvan. Bunu çekerken yine pending. Engellemeye çalıştı. Ruhonların kulu seni. Kesin lan bu baskıyı. Kes lan bunu. Ne bu, sinekleri mi özlüyorsunuz? Özlediğinize eminim. Diğerlerine kıymak için. Kendiniz önlemleri almışsınızdır. Onları drone gibi yönetiyorsunuzdur. Bir, bir tane daha hazır oldu ha. <laughs> Bu burnunu uzattı. Tıkırtı çıkardı. Hakaret bekliyoruz. Hazırladığı videoyu dinliyoruz. Dahası var mı? Kamerada gözüküyor, bir tane daha köpek gezdiriyor orada. Hilmi Türkmen'in hayvan gezdiremesinin dediği parkta Orhonlar için.